Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün e, Günay Yayınları Zoom serisinden sınırları zorlayan üçüncü testi çözeceğiz. Sayfama bakıyorum, yirmi beş yirmi altıymış. Hiç zaman kaybetmiyoruz. Hemen başlıyoruz. Birinci sorunun yerini ayarladım. Kalemimi de açtım. Soruyu okuyorum. Dikdörtgen biçimindeki bir kağıdın bir yüzü sarı, diğer yüzü mavi renktedir. Bu kağıt doğrusal bir kat çizgisine göre kağıdın kısa kenarları kat çizgisine paralel olacak şekilde aşağıdaki gibi katlanıyor. Şekle baktığımda kısa kenardan aşağıya doğru katlanıyormuş. Yapılan bu katlamada A ve B santimetre cinsinden birden büyük birer doğal sayıdır. A ve B aralarında asal olduğuna göre A artı B'nin alabileceği kaç farklı değer vardır diye soruyor. Şimdi bakın, bu bu kadar A olarak katlandıysa tekrar açıldığında yine A olarak açılacaktır. Yani kağıdı şöyle çizecek olursam demek ki burası A, burası A. Kalan yerde zaten bakın B harfiymiş. Yani şurası da B oluyormuş. Yani bu kağıdın dik uzunluğu ne olacak? A, A bir de B'den iki tane A, A artı B eşittir otuz olacakmış. Çünkü bana bakın burada otuzu vermiş zaten. Şimdi ben buradan A ile B'yi bulmaya çalışacağım. Sayılar vererek A ile B ne diye bakacağım. Kırmızı kalemime geçtim. A bir olsa arkadaşlar ki birden büyük diyordu. O zaman hemen birimi geri siliyorum. A iki olsun diyorum. iki kere iki dört. O zaman buraya yirmi altı kaldı. üç olsa iki kere üç altı. O zaman B'ye yirmi dört kaldı. Bakın dört olsa sırayla deniyorum. iki kere dört sekiz. Buraya yirmi iki kaldı. Bakın sol tarafta iki, üç, dört birer birer artarken sağ taraf yirmi altı, yirmi dört, yirmi ikişer ikişer iniyor. Demek ki ben buraya beş olsa bunu iki azaltırım yirmi. altı olsa on sekiz. yedi olsa on altı. Yanlış yazdım. sekiz, dokuz, on, on bir. Yavaş yavaş yazayım böyle. on dört, on iki, on, sekiz. Demek ki on iki olduğunda altı olacak. Yan tarafa geçiyorum, sığmadı. Artırıyordum bir tane, on üç oldu. O zaman dört oldu. on dört olduğunda iki olacak. on beş olduğunda sıfır olur ama sıfır diye bir kenar olmadığı için burada bitiriyorum. Şimdi bana diyor ki A ve B aralarında asal olduğuna göre iki ile yirmi altı aralarında asal değil, olmaz. dört ile yirmi iki olmaz. altı ile on sekiz olmaz. Bakın bunlar çift olduğu için hep ikiye bölünürler. Bunları hep attım. üç ile yirmi dört ikisi de üçe bölünür, olmaz. beş ile yirmi ikisi de beşe bölünür. yedi ile on altı olabilir. Hemen yukarıya yazdım. yedi on altı birincisi. dokuz ile on iki üçe bölünür, olmaz. on bir ile sekiz evet, onların da ortak bölünü yok. Bunlar da olabilir. on üç ile on dört bunların da ortak bölünü yok. Bunları da yazdım. A ile B bir, iki, üç farklı ihtimal oldu. Bana diyor ki A artı B'nin alabileceği kaç farklı değer vardır? yedi ile on altıyı topladığımda ne yapar? yirmi üç. on bir ile sekizi topladığımda ne yapar? on dokuz. on üç ile dördü topladığımda ne yapar? on yedi. üç farklı sayı bulduğum için cevabım B şıkkı oldu.
Soru iki. Yaman, güzel ailesinin tüm bireylerinin dikdörtgen biçimindeki fotoğraflarını büyüklüklerini birbirine eşit bir fotoğrafın kenar uzunluğu on üç ve on sekiz olacak şekilde duvara yapıştırıyor. Arkadaşlar kısa kenarlarım on üçmüş. Uzun kenarlarım on sekizmiş ve bütün fotoğraflar içinde aynıymış. Anladığım kadarıyla aralarında hep üçer santim var. Fotoğraflar duvarın alt ve üst köşelerinden üçer santimetre ve fotoğraflar arasında da üçer santimetre olacak şekilde yukarıdaki gibi yapıştırılmıştır. Buna göre kare biçimindeki bu duvarın bir kenar uzunluğu en az nedir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar şu yatay olan uzunluğu ayrı düşünelim. Dikey olan uzunluğu ayrı düşünelim. Şimdi bakın üç sonra on üç, üç, on üç, üç, on üç diye gidecek ve üç diye bitecek. Yan tarafa yazayım. Hatta resmin içine yazayım. üç, on üç, üç, on üç diye gidecek ve en sonunda üç diye bitecekmiş. Peki dikey uzunluğu yazacak olursam şöyle, onu da kırmızı kalemle yazayım. Bakın. Önce şuradan göstereyim. üç, on sekiz, üç, on sekiz şeklinde gidiyor. üç, on sekiz, üç, on sekiz, en sonunda üç diye bitecekmiş. Şimdi neydi kural arkadaşlar? Belli bir döngü yakalamam gerekiyordu. üç, on üç, üç, on üç, üç, on üç, en son tek başına üç kaldı. üç, on sekiz, üç, on sekiz, üç, on sekiz diye gidip en son üç kalacak. Ha, soruyu çözecek olursam bakın bunların birincinin artış miktarı ne? üç, on üçten on altı. on altının bir katı diyeyim. K ile göstereyim. Hesaplayacağım ve üç ekleyeceğim. Alttaki ise üç, on sekiz, üç, on sekiz yani yirmi birin bir katı şeklinde gidecek. En sonda üç ekle. Yani benim resmim aslında hem yirmi bir hem de on altının bir katıymış. Katı dediğime göre yirmi bir ile on altıyı ekokunu buluyorum. yirmi bir ile on altı arkadaşlar aralarında asal olduğu için ortak bölenleri yok. on altı sadece ikiye, yirmi bir de sadece üç ile yediye bölünür. Aralarında asal sayıların ekoku nasıl bulunuyordu? Bu iki sayıyı çarpıyordum. Çarpalım. altı kere bir, altı, altı kere iki, on iki, bir kere bir, bir, bir kere iki, iki. Topladığımda ne yapar? üç yüz otuz altı yapar. Yani hem on altının hem de yirmi birin katı neymiş? üç yüz otuz altıymış. Yalnız farkındaysanız hem yirmi birde hem de on altıda üç eklemem gerekiyormuş. üç yüz otuz altıya da üç eklediğimde üç yüz otuz dokuz sayısını elde ederim. O da Denizli şıkkında var. Soru üç. Karış uzunluğu yirmi dört santim olan baba ile karış uzunluğu on beş santim olan oğlu dikdörtgen biçimindeki masanın kısa kenarını ayrı ayrı tam biçimde ölçmüştür. Aynı masanın arkadaşlar bakın kısa kenarını tam ölçmüşler. Demek ki kısa kenarım hem yirmi dördün, bak soruyu şurada durdurdum. Hem yirmi dördün hem de on beşin bir katıymış. Hem yirmi dört hem on beşe bölünen ne var bakalım. üçe böldüm sekiz beş, beşe böldüm bir, sekizde sekize böldüm bir. sekiz kere beş kırk, kırk kere üç yüz yirmi. Yani benim kısa kenarım yüz yirmi olacakmış.
Aynı masanın uzun kenarını karış uzunluğu yirmi santim olan anne ile karış uzunluğu on iki santim olan kızı ayrı ayrı ölçtüklerinde ikisinin de karışlarının masanın on santim dışında kaldığını görmüşler. Dışında kaldığına göre masa demek ki daha kısa, yani on çıkaracağım. Şimdi demek ki annenin karışı yirmi, kızının karışı on iki. Bunların katını almalıyım. dörde böldüm ikisini de. beş, üç, üçü üçe böldüm bir, beşi de beşe böldüm bir. dört kere üç on iki, on iki kere beş altmış. Tabi on santim de dışarıda kalıyormuş. Yani on çıkardığımda ne olur? elli olur. Şimdi arkadaşlar buraya elli yazmam lazım ama yazamıyorum. Sebep ne? Çünkü bana diyor ki kısa kenarım yüz yirmi diyor. E, elli daha uzun olduğu için, yani elli olacak yer daha uzun olduğu için elli olmaz orası. Demek ki aslında ben bu elliyi alamam. Peki altmışın bir sonraki katı ne? yüz yirmi. Yine on çıkardım. Dışarıda kalıyordu biliyorsunuz on santim. Kaldı yüz on. elli yazamadım buraya. Peki yüz on yazabilir miyim? E yine yazamam. Yine yüz yirmiden küçük oldu. Bu da olmaz. O zaman yüz yirminin bir sonraki katı yüz seksen. on çıkardığımda yüz yetmiş. Evet, buraya yüz yetmiş yazabilirim. Soruyu okuyorum. Anne masa örtüsünün kaymaması için bu masanın etrafına köşelere de gelecek şekilde eşit aralıklarla mandal takacaktır. Tamam arkadaşlar, masayı yukarıdan gösterecek olursak şöyle bir görüntüsü olacak masanın son halinde. Kısa kenarı yüz yirmi olan, uzun kenarı da yüz yetmiş olan bir masa düşünün. En az kaç tane mandal lazım diye soruyor. Şimdi arkadaşlar hem yüz yetmişe hem de yüz yirmiye bölünen bir sayı bulmalıyım. Hem yüz yetmişe hem de yüz yirmiye bölünen. İkisini de ona bölüyorum. Sonunda sıfır var. yüz yetmişi ona böldüğümde on yedi, yüz yirmiyi ona böldüğümde on iki yapar. on yedi ile on iki artık aralarında asal olduğu için daha fazla bölünmezler. Demek ki onar santim arayla mandal dikecekmişim. E arkadaşlar yüz yetmişi ona böldüğümde on yedi. E o zaman aşağıya da on yedi. yüz yirmiyi ona böldüğümde on iki. O zaman sol tarafa da on iki tane mandal dikecek. E on yedi ile on yediyi topladığımda ne yapar? otuz dört. on iki ile on ikiyi topladığımda ne yapar? yirmi dört. Topladığımda ise elli sekiz tane mandal dikilecek anlamına gelir. Mandal dikilecek diyorum. Bu arada mandal takılacak. Anlayın siz. Soru dört. Birbirinden farklı A, B, C, D, E, F isimli dairelerin içinde yer alan sayılarla ilgili aşağıdaki şema oluşturulmuştur. A ile C'nin ekoku B'dir diyor. Bakın şimdi arkadaşlar. B ile D'nin ebobu da C. Soruyu bir komple okuyayım. D ile F'nin ekoku da E'ymiş. E, A, C, D, F içine yazılacak sayıların toplamı diyor. Tamam. Deneye deneye bulacağız. Çünkü toplamı en az nedir diyor. Biraz işimiz zahmetli olabilir, uzun sürebilir. A ile C'nin ekoku B'dir diyor arkadaşlar. A ile C'nin ekoku B'dir. Şimdi aralarında asal sayıları bulursan birbirine yakın olan daha kolay olur. Mesela dört ile dokuz. Mesela dokuz yazayım. Buraya da dört yazayım. dört ile dokuzun ekoku sonuçta otuz altı. Bunu diyelim ki yaptık. İnşallah doğru çıkar.
B ile D'nin EBOB'u C. Şimdi B ile D'nin EBOB'u da C'ymiş. otuz altı ile hangi sayının EBOB'u dörttür? E, dört yazarım buraya. İkisi de dörde bölünür ama sayılar birbirinden farklı olacaktı. O yüzden dördün bir üst katı olan sekizi yazıyorum. otuz altı ile sekizin EBOB'u da dörttür. Bu da tamam. D ile F'nin ekoku da E'dir. Şunu bir sileyim. Kafa karışıklığı yaratmasın. Sonuçta bunu buldum. D ile F'nin ekoku. D ile F nerede? Burada. E sekiz ile neyin ekoku yetmiş ikidir? E dokuz yazabilirim. Yazamıyorum. Neden? Çünkü dokuzu zaten yazdım. dokuzun bir sonraki katını arkadaşlar on sekiz. Hemen sekiz ile on sekizi bir deneyelim. İkisini de ikiye böldüm. dört, dokuz. dördü dörde böldüm bir. dokuzu dokuza böldüm bir. iki kere dört sekiz. sekiz kere dokuz yetmiş iki. Doğru mu? E doğru, yetmiş iki olacak diyor zaten. O da tuttu. Demek ki burası da on sekizmiş. Bakıyorum dokuz, otuz altı, dört, sekiz, yetmiş iki, on sekiz. Hepsi farklı mı? Evet. A, C, D, F'yi bul diyor. A'yı dokuz buldum. C'yi dört buldum. Denizli'yi D harfini sekiz buldum. F harfini de on sekiz buldum. Bunları toplamamı istiyor. sekiz, on sekiz daha yirmi altı, dört daha otuz, dokuz daha otuz dokuz yapar. Var mı şıklarda? Var. Demek ki cevabım B şıkkıymış diyeceğim.